Ne yapıyoruz çocuklar?
Yerde laflar oynayacağız.
Hadi gel bakalım.
Ben de
Hadi kay. Kim sayıyor? Kim sayıyor çocuklar?
Ben.
Hadi gel bakalım Mehmet Akif, Eslem. Gel.
Şöyle.
Erkan
Ben sayıyorum.
Erkan
Öyle saymıyorum.
Öyle saymıyoruz ama. Hadi.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik yükseldik hanıma geldik temizlendik dik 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 dersimiz otomatik.
Kim?
Eslem.
Eslem mi?
Evet Eslem, evet. Sayılmıyor mu anne? Bir yerde lav var olunca sayılıyor mu?
1, 2, 3 diye herkes kassın. Tamam mı? Hadi terliklerini giy bakalım.
Hadi say. Dur anne.
Tamam. Taş varmış ayağında. Bekleyelim biraz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Yüksekte şu anda.
Evet ben de yüksek. Hayır şuraya baksana bu kadar.
Yüksek anneciğim.
Anne yüksek değil. Şuraya baksana.
Ama sonuçta yüksek. Yüksek sonuçta. Yerde değil şu anda.
Şöyle.
Hadi bakalım. Ama öyle beklerseniz olmaz. İnmeniz gerekiyor biraz da. Kaçın.
Ebe bizi ebeleyecek mi?
Evet.
Eslem yakalayamaz ki. Eslem yakalayamaz ki. Eslem yakalayamaz ki. Eslem yakalayamaz ki. Eslem yakalayamaz.
Mehmet inemez ki. Aa!
Eslem beni yakalayamaz ki.
Mehmet'in terliği düştü. Yakala Eslem. <laughs>
Eslem beni yakalayamaz ki.
Eslem orası pis ama.
Evet biz herkes oraya ayağını.
Pis ama orası.
Eslem beni yakalayamaz.
Evet ebe sensin. Mehmet vurdun ama. Mehmet şu anda ebe. Kaç Eslem. Mehmet aldı senden. Sen vurdun Eslem'i ama.
Evet.
Evet.
Eslem'e vurduğun için evet. Öyle
Tamam hadi bakalım devam ediyoruz. Eslem. Ama vurmayın. Sen ebeliğini alıyorsun onun. Sen.
Ha, parmak ucu gel. Gel parmak ucunu kap gel. Parmak ucu, parmak ucu, parmak ucu.
Şu anda yerdesin.
Niye?
Heh. Yerde Eslem şu anda. Bekle orada. Vur.
Ya. Ya.
Ecrin de var anneciğim. Vurdu.
Dokundu bana, böyle yaptım, böyle yaptım.
Dokundu. Mehmet dokundu arkandan. Kaç.
Hayır. Ya. Elemedim. Yüksek. Ama yine yüksek yine. Biri biri. Ya, biri biri. Yerdeyim ya. Nasıl? Biri biri biri. Ah.
Ama yukarı çıkma ebesin.
Hadi yerdeyim.
Ne oldu Mehmet? Yükseğe çıkamazsın ama.
Evet.
<laughs> Ne oldu Eslem?
Gel. Ya, bırak da. Bırak da, bırak da. Hayır, ebe yemedi. Ebeledim. Bak böyle yaptım. Hayır, yarın işte bak.
Mehmet hile yapıyor.
Şey sana. Tamam ya.
Hadi Mehmet.
Yapabilir miyim?
Tamam hadi in bakalım.
Biri biri biri.
İnebilecek misin?
İndir.
Hadi in bakalım.
<laughs> Tamam. İn.
Dur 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 düşersin ama dikkat et.
İndir. Yok, hazır.
Hadi bakalım. Kaç Ecrin. Ecrin kaç sen kaç.
Biri biri biri. Hop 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 hop.
Ne oldu? Yakalayamadım Mehmet Akif. Mehmet Akif.
Yakalasın. Biri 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 biri. Gel biri. Hayır hayır, orada durmak yok. Biri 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 biri. Durmak yok. Orada hayır. Orada da durmak yok. Gel. Geldim de.